One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Kalkanı sazımız kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wack Your Ex biraz konuşamadım. Yanımda Gökay var. Hoş geldin.
Yokum.
Aynen. Aa, bu çıktı.
Sana ne çıktı?
Aa, bu ne lan? Bu ne? Aşkım bunlar ne?
Aşkım o ne?
Onlar benim. Allahu Akbar.
Allah bakma.
Ay. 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 Ne oldu kız? Ha, araba. Dede. Dede. Dede oluyordu galiba. Bilmiyorum, beynim yandı galiba.
Neyi, ne oluyormuş?
Dat. Dat. Dat.
What nationality are you?
E ben.
Allah belanı versin.
<laughs> Hadi bakalım. Al sana bir, al sana büyük ayı olayı. Lan kıza el kalkar mı?
Pislik, pislik, pislik.
Aa, bunu da erkek yapıyor. Hı?
Senin napel kılıcınla öldürürüm.
Ay, sen kızlara el kaldırdın. Ya. <laughs>
Ya hak.
Ya of. Ay, alayım aşkım. Bekle ben yeni şeyler getireyim. Üh. Oha. Oha oha.
Senin amına tövbe yarabbim. Sana demedim kanka.
Hadi bakalım.
Deme takalım.
Allah'ım. <laughs>
Gökalp ilk defa espri yaptım.
Ay, ne yaptın lan? Kızların en önemli şeyini götürdü. Ee,
Sen ne oynuyorsun kanka?
Wack Your Ex?
O ne lan?
Aa, yağmur yağıyor galiba. Allah Akbar. Ay. Ya kadına el kalkarsa ve erkekle el kalkarsa böyle olur. Ya Allah, Bismillah.
Allahu Ekber.
Dodimen. Dodimen gibi oldu.
Gökalp çok güzel anlamlı sözcükler söylüyor. Ananı sikeyim, babanı sikeyim.
Size ev yapacağım.
Çok güzel anlamlı.
Lan bir sus. Ev yapıyorum. Yapayım.
Haber pislik.
Aa, ne yapıyor lan orada? Otobüs mü çekiyor? Allah akbar. Oha. Ay. Tövbe tövbe.
Ne oldu kanka?
La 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 la. La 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 la. Buyur bunlar sana. Ay alacağım.
Ay popçi.
Aa, gidiyorum. Ya Allah. Çak bir beşlik. Çakma göz.
Espri yaptı. Ve arkadaşlar bir duyuru. Dardanel Spor dün bir sıfır yendi.
Aynen. Ya hey ya ha.
Ama o kıvırcık saçlı yirmi üç numarayı öldürüyordum. Tavşanlıymış.
Aynen. Oha. Adam da uğraşıyor ya. Oo. Yalnız bu kız daha güzeldi.
Ananı sikeyim senin.
Yani doğru söylemek gerekirse bu kız daha güzeldi.
Hayat bence daha güzel kanka.
Hadi bakalım maç izleyeyim. Oh yeah. Hadi oğlum vur. Ya hak. Ya Allah. Bismillah.
Allahu Ekber.
Ana. Ay. Bunu bari patlatma ya. Satarsın. Benim de düşündüğüm şeye bak. Satarsın. Bu kadar. Yani anı. Ee, sen seçti Pikachu. Uuu kraliçe al sana kraliçe.
Kanka.
O, o benim değil mi lan?
Kasımpaşa. Sıçtı taşa.
Ana. Ne yaptın lan? Ya Allah. Ay.
Allahu Ekber.
Ay al sana aldım aşkım. Ay şuraya bak Allah. Artık akşamında onu yeriz. Aman. Tövbe tövbe. Zıplamak da istemiyorum. Hı? Bu böyle gidiyor bak bakın. Bak bu böyle gidiyor. Haydi ben gidiyorum. Vay, kaydım düştüm. Bu kadar.
Hayatın anlamı.
Oh yeah.
Gökalp'in Thug Life'ları dünyayı coşturuyor.
Hayır kapı. Yeah.
Zombi. Onu yeme bunu ye. Anlayan anladı.
Ay, pis. Neyse evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve kimi yaptım? Ve bye bye.